Selam Fenerbahçe severler. Bugün size öyle haberler vereceğim ki duyduklarınıza inanamayacaksınız. Sarı lacivertli kulübün transfer stratejisi alt üst oldu. Mourinho'nun gizli ajandası ifşa oldu ve işler tamamen değişti. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Çünkü bu dakikadan sonra her şey farklı olacak. Mourinho'nun kadroyu alt üst eden kararı. Jose Mourinho bir karar verdi ve bu karar Fenerbahçe'nin kaderini değiştirecek. Teknik ekipte tam bir devrim yaşanıyor. Dört yeni çalışan dahil edildi kadroya. Salvatore Foti'nin gelişi her şeyi değiştirdi. Üç yardımcısıyla birlikte sistemi tamamen yeniden kuruyor. Eski düzen yıkıldı, yeni nesil yaklaşım başladı. Sandro Zufic ise pozisyonunu koruyor. Kaleci antrenörü olarak devam eden Zufic'in esprili yaklaşımı kampta moral kaynağı oluyor. Oyuncular onunla çalışmaktan keyif alıyor. Kamptan gelen şaşırtan görüntüler. Portekiz'deki kamp merkezinden ulaşan bilgiler çok farklı. Mourinho'nun enerjisi geçen sezonla kıyaslanamaz bile. Bambaşka bir teknik adam karşımızda. Geçen kışın eleştiri bombardımanına tutulan Mourinho şimdi adeta yeniden doğmuş. Kendi topraklarında çalışmanın verdiği güçle her detaya hakim oluyor. Oyuncularla kurduğu bağ çok güçlü. Her antrenman sonrası tek tek konuşuyor futbolcularla. Bu yaklaşım takım ruhunu inanılmaz şekilde güçlendiriyor. Bissouma ile orta sahada yeni çağ. Yves Bissouma'nın adı Fenerbahçe'nin gündemini ele geçirdi. Mourinho'nun orta saha devrimi için aradığı eksik parça bu oyuncu. Sistem tamamen değişiyor artık. Eski usul altı numara anlayışı tarihe karışıyor. Mourinho modern futbolun gereklerine uygun oyun planı hazırlıyor. Bissouma'nın profili mükemmel uyuyor bu plana. Koşma kapasitesi, top alma yeteneği ve pas dağıtımı Mourinho'nun aradığı tam kriterleri karşılıyor. Fred'in açıklamaları herkesi etkiledi. Fred'in teknik heyete söyledikleri futbol dünyasında yankı uyandırdı. Yaşının getirdiği fiziksel sınırları kabul etmesi büyük alkış aldı. Genç günlerimde bu koşuları yapabilirdim ama artık akıllı oynamam gerekiyor sözleri çok etkileyici. Bu dürüstlük teknik heyet tarafından takdirle karşılandı. Mourinho bu gerçekçi yaklaşımı sistem değişikliğinin temeli yaptı. Fred'in tecrübesi korunacak ve fiziksel yükü azaltılacak. Çok zeki bir çözüm. Asensio ve Skriniar çakında son dakika. Marco Asensio'nun Fenerbahçe'ye katılması artık kesinleşmek üzere. Real Madrid'den ayrılan Yıldız için son imzalar atılıyor. Milan Skriniar operasyonunda ise Paris Saint-Germain'le pazarlıklar finale doğru gidiyor. Başlangıçta astronomik rakamlara çıkan bedel artık makul seviyelerde. İki transferin paket halinde tamamlanması planlanıyor. Mourinho'nun bu strateji hamleleri takımın gücünü kat be kat arttıracak. Duran'ın gecikmesi endişe yaratmadı. Jhon Duran'ın Kolombiya'dan dönüş süreci beklenenden uzun sürdü ama endişelenecek bir durum yok. Oyuncu sağlık prosedürlerini İstanbul'da tamamladı. Tekrar ülkesine dönmesi zorunlu bir prosedürdü. Şimdi ise Portekiz kampına katılmak için yola çıktı. Mourinho onu sabırsızlıkla bekliyor.
Genç yetenek Mourinho'nun hücum planlarında kilit rol oynayacak. Yaşına göre olağanüstü potansiyel gösteren oyuncu için büyük beklentiler var. Formasyon değişikliği sürüyor. Mourinho'nun taktik deneyimleri devam ediyor. Üçlü ve dörtlü savunma sistemleri arasında gidip geliyor. Final kararı hazırlık maçlarında netleşecek. Bu değişiklik sadece savunmayı etkilemiyor. Orta saha ve hücum hatlarının pozisyonları da tamamen yeniden şekilleniyor. Oyuncular her iki sisteme de adapte olmaya çalışıyor. Mourinho'nun bu esnekliği rakiplere karşı büyük avantaj sağlayacak. Rashford operasyonu hızlanıyor. Marcus Rashford transferi için Fenerbahçe tüm enerjisini harcıyor. Manchester United'ın yıldızını ikna etmek için her yol deneniyor. Geçen dönem Aston Villa tercihiyle hayal kırıklığı yaratan oyuncu şimdi farklı düşünüyor. Mourinho'nun ikna gücü devreye girdi. İngiltere'deki kaynaklara göre Rashford'un Türkiye'ye bakışı değişti. Mourinho ile geçmişteki başarılı dönem etkili oluyor bu süreçte. Talisca ile ilgili kaygılı bekleyiş. Anderson Talisca'nın sağlık durumu takımın gündemini meşgul ediyor. üç ila dört haftalık tedavi süreci devam ediyor. Mourinho'nun kampta en fazla yararlanmasını istediği oyunculardandı Talisca. Geçen sezonki fiziksel eksiklikleri telafi etmek için bu kamp çok önemliydi. Ancak sabır gerekiyor. Oyuncunun tam kapasiteyle dönmesi sezon başarısı için kritik önem taşıyor. Acele edilecek bir durum kesinlikle değil. Günlük antrenman rutini ve detaylar. Fenerbahçe'nin kamp programı tek seans üzerinden ilerliyor. Bu yaklaşım oyuncuların dinlenmesine daha fazla zaman tanıyor. Yusuf En-Nesyri küçük bir sakatlık sebebiyle bireysel çalışmalar yapıyor. Cenk Tosun kondisyon koşularına odaklanmış durumda. Amrabat güç antrenmanlarıyla kendini geliştiriyor. Her oyuncu kendi ihtiyaçlarına göre özel programlar uyguluyor. Yarın oynanan maçın önemi. Hazırlık karşılaşması Mourinho'nun planlarını görmek için ilk fırsat olacak. Hangi sistem tercih edilecek merak konusu. Oyuncuların uyum süreci bu maçta test edilecek. Yeni sistemin sahada nasıl işlediği gözlemlenecek. Mourinho deneysel kararlar alabilir. Farklı formasyonları denemek için mükemmel bir platform bu maç. Transfer pazarlıklarının arkasındaki gerçekler. Paris Saint-Germain yönetimi Skriniar için başta çok yüksek rakamlar istiyordu. Ancak Fenerbahçe'nin sabırlı pazarlığı sonuç verdi. Kulüp başkanlarının oyuncular üzerindeki etkileri çok büyük. Oraya git, yarın sana ihtiyacım olacak türünden konuşmalar sık yaşanıyor. Bu tür transferlerde psikolojik unsurlar maddi faktörler kadar önemli. Fenerbahçe bu konuda tecrübeli davranıyor. Rakip kulüplerin hareketleri. Galatasaray'da Asensio için girişimlerde bulunmuş. Real Madrid'de görüşmeler yapmış ama Mourinho faktörü farkı yarattı. Diğer büyük takımların da benzer hedefleri var. Transfer yarışı kızacak yakında. Erken davranmak büyük avantaj sağlıyor. Mourinho'nun çekiciliği rakiplere karşı en büyük kozumuz. Dünya yıldızları onunla çalışmak için can atıyor. Taraftar kesimlerinin tepkileri. Fenerbahçe taraftarları bu transfer haberlerine çok olumlu tepki veriyor. Sosyal medyada büyük heyecan yaşanıyor. Geçen sezonun hayal kırıklığından sonra bu gelişmeler moral artışı sağladı. Beklentiler çok yüksek seviyede. Mourinho'nun ikinci sezon başarıları tarihte çok iyi biliniyor. Chelsea, Real Madrid, Inter'deki performansları bunun kanıtı. Bu sefer sıra Fenerbahçe'de. Türk futbolunun prestijini artıracak başarılar kapıda bekliyor.
Son söz ve çağrı. İşte dostlar, Fenerbahçe'nin transfer serüveni böyle gelişiyor. Rashford hayali, Skriniar Asensio operasyonu, Bissouma planı ve daha nice sürpriz. Bu transferler gerçekleşirse Türk futbol tarihine altın harflerle yazılacak. Mourinho'nun ikinci sezonu efsane olabilir. Kanalımızdan ayrılmayın çünkü en güncel gelişmeleri ilk sizlere duyuracağız. Abone butonuna basın, zili açın. Yorumlarınızda merakınızı giderin. Hangi transfer sizi en çok heyecanlandırıyor? Fenerbahçe bu sezon şampiyon olabilir mi? Görüşlerinizi bekliyorum. Bu yolculukta beraber olalım çocuklar.